Merhaba sevgili çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? Aman iyi olun. Şimdi sizinle 20 soruluk bir değerlendirme çalışması yapacağız. Yanımızda kim var biliyor musunuz? Tabii ki Fırfır var. Hoş geldin Fırfır. Hoş bulduk öğretmenim. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Hemen sorulara başlayalım mı? Evet, bence de Fırfır. Hemen sorulara başlayalım. Çocuklar, ilk 5 sorumuz bu şiirle ilgili. Onun için önce şiirimizi bir okuyalım. Ben okuyorum. Lütfen beni dikkatli bir şekilde takip edin. Şiirimizin başlığı özür dilemek. Yaşayan tüm insanlar bazen hata yaparlar. Bilmeden, düşünmeden belki bir can yakarlar. Eğer iyi insansak hatamızı görürüz. Hatamızı düzeltip bir de özür dileriz. Ağzınıza sağlık öğretmenim. Teşekkür ederim Fırfır. Çocuklar, şimdi sorularımızı bu şiire göre cevaplayacağız. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Kimler bazen hata yaparlar? Bence hemen buldunuz. Bakın burada yazıyordu. Yaşayan tüm insanlar bazen hata yaparlar. Demek ki cevabımız yaşayan tüm insanlar. Cevabı kırmızıyla yazdım daha iyi görün diye. İkinci sorumuz, hatamızı gördüğümüzde ne yaparız? Bakın onun da cevabı Fırfır'ın yanında. Hatamızı düzeltip bir de özür dileriz. Hatamızı düzeltip özür dileriz. Cevabımızı bu şekilde yazdık çocuklar. Üçüncü soruya bakalım. Şiir kaç kıtadır? Her dört dizeden oluşan bölüme kıta diyoruz. Bakın dört dize burada var, dört dize de burada. Demek ki bu şiir iki kıta çocuklar. Dördüncü sorumuz, bu şiirin şairi kimdir? Bir bakalım. Öğretmenim, bana neden bakıyorsunuz? Bu şiiri ben yazmadım ki. Hayır Fırfır, o anlamda demedim bakalım diye. Yani arkadaşlarına anlatmak için bakalım dedim. Ben yanlış anlamışım. <laughs> Bildiğiniz gibi çocuklar, şiir yazan kişiye şair diyoruz. Bu şiiri de Hasan Latif Sarıyüce yazmış. Demek ki bu şiirin şairi Hasan Latif Sarıyüce. Şairimizi de yazdık. Şimdi 5. soruya geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi şiirin konusuna en uygun görseldir?
Şiirimizin konusu neydi? Evet, özür dilemek. Peki bu abilerden hangisi sizce özür diliyor olabilir? Tek tek bakalım. En baştaki abi telefonla konuşuyor. Ama özür mü diliyor ya da başka bir şey mi söylüyor? Bunu beden dilinden anlayamıyoruz. B seçeneğindeki abi bir de bere takmış, biraz sinirli sanki, öyle değil mi çocuklar? Sert duruyor. Bu abi iki elinin avuç içini birbirine yapıştırmış ve sanki bir hata yapmış da özür diler gibi bakıyor. Öyle değil mi? Evet. O yüzden doğru cevabımız C. Altıncı soru. Bir ders kitabında bir konunun hangi sayfada olduğunu bulmak için kitabın hangi bölümüne bakmalıyız? Öğretmenim, ben bunu biliyorum. Tabii ki kitabın kapağına bakarız. <laughs> Dur bir dakika Fırfır. Önce bir seçeneklere bakalım, öyle değil mi? A. Sözlük, B. İçindekiler, C. Kapak. İşte öğretmenim, kapak burada. <laughs> Kapak burada ama sen yanlış yerdesin Fırfır. Yani yanlış şeyi söyledin. Bak, bir ders kitabında konunun hangi sayfada olduğunu bulmak için kitabın içindekiler bölümüne bakarız. İçindekiler bölümüne bakıp hangi konu hangi sayfada onu öğrenebiliriz. Peki öğretmenim, şimdi anladım. Teşekkürler. Rica ederim. 7. Kim yedi öğretmenim? Fırfır, kimse bir şey yemedi. Soru yedi. Ayrıca sen şu anda tam saksının üstündesin. Sanki saksıdan sen çıkıyor musun gibi. Çok komik görünüyorsun. Haklısınız öğretmenim. Ben hemen yerimi değiştireyim. Şimdilik burada bekleyebilirsin. Burası daha iyi oldu. Aşağıda görselleri de verilen kelimeleri sözlük sırasına koyunuz. Önce çocuklar şunu bir hatırlayalım. Kelimeleri sözlük sırasına koymak için neyi bilmemiz gerekiyordu? Harikasınız. Tabii ki alfabeyi. Alfabeyi ezberledikten sonra kelimeleri sözlük sırasına koymak çok kolay. Önce kelimelerin ilk harflerine bakıyoruz. Tamam mı? Mesela bunda önce S var. Hemen bunu kırmızıya alalım. Daha doğrusu kırmızıyla yazalım. Erik'te E var. Onu da kırmızıyla yazdık. Ağaçta A, pencerede de P var. Onları da kırmızıyla yazalım. Şimdi kelimelerin ilk harflerini daha iyi görüyoruz. Çocuklar, alfabede önce hangisi olabilir bunlardan? Aferin size, tabii ki A. Çünkü A zaten alfabenin ilk harfi. O yüzden ağaç kelimesini birinci sıraya yazmalıyız. Ağacı birinci sıraya yazdık ve ağaç kelimesinin üstünü çizdik. Geriye kaldı S, E ve P. Bu kelimelerden hangisi daha önce gelir?
Evet, E gelir. O yüzden eriği ikinci sıraya yazıyoruz. Eriği de yazdık ve üstünü çizdik. Bu arada Fırfır, iyi ki sen 4'ten ayrılmışsın. Çünkü biraz sonra burayı da kullanacağız biz. <laughs> Evet öğretmenim, onu tahmin ettim zaten. Peki çocuklar 3 ne olmalı? Alfabede yani A, B, C, Ç derken önce P'yi mi söyleriz, S'yi mi? Efendim? P'yi söyleriz. Aferin size. Demek ki pencere 3'e, saksı da 4'e yazılmalı. Gördüğünüz gibi kelimelerimizi sözlük sırasına göre sıralamış olduk. 8. sorumuz zıt anlamlı kelimelerle ilgili. Zıt anlamlı kelimelerle ilgili çalışmaları çok sevdiğinizi biliyorum. Çocuklar ne yapacağız öyleyse? Bu kelimelerin zıt anlamlarını bulup aynı renge boyayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Uzak kelimesinin zıttı ne? Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Lütfen lütfen. Sakin ol Fırfır, tamam. Sen söyle. Uzağın zıttı yakın. Aferin sana. Gördüğünüz gibi uzak ve yakını aynı renge boyadık. Şimdi kalın kelimesini bulalım. Şöyle bir göz gezdirelim hızlıca. Kalın. İşte buldum, ince. Kalın, ince, zıt anlamlı. Öğretmenim, ıslakla da yüksek zıt anlamlı. Fırfır hiç olur mu? Islağın zıttı nedir çocuklar? Aferin size. Tabii ki kuru. Fırfır sanırım kafan karıştı. Şey, kem, küm, hım. Neyse olabilir. Az, çok, alçak, yüksek, dar, geniş ve cesur, korkak. Zıt anlamlı kelimelerimizi aynı renge boyamış olduk. 9. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir konuşmacının özelliklerinden biri değildir? A. İşitilebilir bir ses tonuyla konuşur. B. Konuşurken beden dilini etkili kullanır. C. Konuşurken karşısındaki ile göz teması kurmaz. Çocuklar bence bunu hemen tahmin ettiniz. İyi bir konuşmacı konuşurken karşısındakiyle göz teması kurmalı. Yani C seçeneği doğru değil.
10. Yukarıdaki kelimelerden oluşturulabilecek anlamlı ve kurallı cümle hangi seçenekte verilmiştir? Ne yapacakmışız? Bu kelimeleri kullanarak bir cümle oluşturacağız. Ama oluşturacağımız cümlenin de anlamlı ve kurallı olması gerekiyor. Bakalım kelimelere. Ve, oyun, Sıla, oynadık, Erhan'la. Bu arada Fırfır nerede yahu? İki sorudur görünmüyor. Buradayım öğretmenim, geldim. <laughs> Az önce bir arkadaşımı gördüm de onunla laflıyorduk. Yani sohbet ediyordunuz. <laughs> Evet evet. <laughs> Peki A seçeneğine bakalım çocuklar. Erhan'la ve Sıla oyun oynadık. Oldu mu sizce? Olmadı tabii. B. Oyun oynadık Erhan'la ve Sıla. Bu da olmadı. C. Sıla ve Erhan'la oyun oynadık. Hah, işte tam da bu. Hem anlamlı hem de kurallı bir cümle. Doğru cevabımız C. 11. sorumuz noktalama işaretleriyle ilgili çocuklar. Parantezlerdeki boşluklara uygun noktalama işaretlerini koyacağız. Bakalım ilk cümlemize. Kiminle karşılaştın? <laughs> Öğretmenim dedim ya az önce arkadaşımla karşılaştım diye. Hayır Fırfır, sana sormadım. Yani ilk cümlemiz öyle. <laughs> Ha, ben de yanlış anladım yahu. Çocuklar kiminle karşılaştın derken buraya soru işareti koymalıyız. Neden? Çünkü birine bir soru soruyoruz. Arzu, Zümra ve Enes birlikte çalışacaklar. Çocuklar eş görevli kelimeleri sıralarken aralarına virgül konur. O yüzden Arzu'dan sonra virgül koymalıyız. Bu cümlenin sonuna da nokta koymalıyız. Of, çok sıkıldım. Öğretmenim neden sıkıldınız? Yahu Fırfır, soru çözüyoruz. Bir şeyden sıkılmadım. Ayrıca ben şu anda büyük bir keyifle ders anlatıyorum. Ne bileyim öyle söyleyince benden mi sıkıldınız dedim. <laughs> Yok yok Fırfır, devam edelim. Çocuklar of çok sıkıldım. Bunun sonuna aferin size ünlem gelmeli tabii. Heyecan, korku, sıkılma bildiren kelimelerin sonuna ünlem işareti koyarız. Ayrıca seslenme cümlelerinde de ünlem kullanılır. Mesela fırfır çabuk buraya gel derken bu cümlenin sonuna ünlem koyarız.
Anıtkabir Ankara'dadır. Buraya tabii ki kesme işareti gelmeli. Çünkü özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Eray'ın yeni aldığı çantayı gördün mü? Bakın Eray özel isim, ondan sonra bir ek gelmiş. Ne yapmalıyız? Kesme işareti koymalıyız. Bu cümlenin sonunda mi soru eki var. Mi soru eki kendisinden önce gelen kelimeye uyum sağlamak için m, mu ya da mü şeklinde de yazılabilir. Burada gördüğünüz gibi mü şeklinde yazılmış. Soru eki olduğu için bu bir soru cümlesine dönüşmüş. O yüzden sonuna da tabii ki soru işareti koyacağız. Karşıdan gelen şu sakallı amca nasıl da dede me benziyor. Çocuklar kelime burada. Satırın sonuna sığmamış. O yüzden bir hecesi aşağıya geçmiş. Buraya kısa çizgi koymalıyız. Çünkü satır sonuna sığmayan kelimeler kısa çizgiyle ayrılır. Ayrıca bu cümlede bir de yazım yanlışı var. Fark ettiniz mi? Evet. Amcanın A'sı küçük olmalı. Onu da düzelttik. Fırfır sen de hiçbir şey söylemiyorsun ama. Öğretmenim fark edemedim, kusura bakmayın. Yemek yiyordum da o sırada. <laughs> Madem yazım yanlışı dedik, 12. soruda yazım yanlışlarıyla ilgili olsun. Aşağıdaki cümlelerden yazım ve noktalama yanlışları yapılanları bulunuz. Cümleleri doğru şekliyle yazınız. Bakalım bir. Geçen yıl Kurban Bayramı'nda köye gittik. Çocuklar bu cümlede bir yanlışlık var mı? Bakın Kurban Bayramı özel isim, ilk harfleri büyük olmuş her sözcüğünde ve kesme işaretiyle ayrılmış. Bayramında şeklinde. Bu cümlede bir yanlışlık yok. Bakalım diğerine. Ablam yarın Adana'dan dönecek. Cümlenin ilk harfi büyük olmalı. O yüzden A'yı büyük yapalım. A'yı büyük yapıp cümleyi yeniden yazdık. Diğer cümlemiz, sen de bizimle gelecek misin? Bu cümlede çocuklar bir yazım yanlışı var mı? Yazım yanlışı yok ama noktalama yanlışı var. Çünkü burada bir soru soruluyor. Sonunda ünlem değil soru işareti olmalı. Cümlemizi yeniden yazdık ve sonuna soru işareti koyduk. Nasrettin Hoca'nın adını duymuş muydunuz? Oo, burada hem yazım yanlışları hem de noktalama yanlışları var.
Bir kere cümlenin ilk harfi zaten büyük başlar. Üstelik bu bir özel isim. O yüzden N büyük olmalı. Hocadan sonra kesme işareti olmalı ve duymuş muydunuz da ayrı yazılmalı. Yani muydunuz kısmı ve sonunda nokta değil soru işareti olmalı. Çünkü burada bir soru soruluyor. Bu cümleyi Fırfır mı yazdı acaba? Bu kadar çok yanlış olduğuna göre canım. Neyse biz son sorumuza bakalım çocuklar. Bu sabah kedimiz Pamuk erkenden uyandı. Günaydın diyelim Pamuk'a. Çocuklar bence burada noktalama yanlışı yok. Cümlenin sonunda nokta var. Soru cümlesi değil, ünlem cümlesi de değil. Ama bir yazım yanlışı var. Hayvanlara koyduğumuz isimler özel isimdir. O yüzden de ilk harfleri büyük olmalı. İşte Pamuk'un ilk harfini büyük yazdık. Geçelim diğer sorumuza. Bu sayfada çocuklar eş anlamlı kelimelerimizi eşleştireceğiz. Biraz tuhaf oldu değil mi? Eş anlamlı kelimeleri eşleştireceğiz. Hemen bakalım ilk kelimemize. Hekim. Hekimin eş anlamlısı harikasınız. Tabii ki doktor. Islak. Efendim? Yaş diyorsunuz. O da burada. Millet. Vatan mı? Hayır. Millet ulus. Ulusla eşleştiriyoruz. Güz. Tabii ki sonbahar. Bunu çok iyi bildiğinize eminim. Konuk, misafir. Hediye, armağan. Ve yurt, o da en başta vatan. Böyle biraz karışık ve rengarenk oldu. 14. Aşağıdakilerden hangisi iyi insan olmanın özelliklerinden değildir? Fırfır gelsene, yine kayboldun. Yahu kaybolup durma, arkadaşların seni soruyor. Peki öğretmenim, peki. A. Sorumsuzluk. B. Saygılı olma. C. Hoşgörülü olma. Bunlardan hangisi iyi insan olmanın bir özelliği değil? Tabii ki sorumsuzluk. A. 15. soruya geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlış yazılan bir sözcük vardır? Bakalım. A. En sevdiğim kitap çantamda değil. Bundaki tüm sözcükler doğru çocuklar. Bir yanlışlık yok. B. Eşofmanın çok güzelmiş. Bak sen, acaba hangi renk? Çocuklar burada da bir yanlışlık yok. Siz bazen bu eşofman kelimesini eşortman ya da aşörtmen şeklinde söylüyorsunuz ama doğrusu eşofman.
C. Herkesi çağırdın mı? Bunda da mı yok diyorsunuz? Ama bunda var. Bu herkes değil, herkes olmalı. Yani Z yerine S olmalı. Belki de insanlarımızın en çok yanlış söylediği ve yanlış yazdığı sözcük herkestir. Doğru cevabımızı işaretledik. 16. soruya geçiyoruz. 16. Yukarıdaki cümleleri oluş sırasına göre sıralarsak sıralama nasıl olur? Bakalım cümlelerimize. Kahvaltımı yaptım, okula gittim, annem sabah erkenden uyandırdı. Sınıfta şiiri güzel okuyunca arkadaşlarım beni alkışladı. Şimdi çocuklar, uyanmadan önce hiç kahvaltı yapılır mı? Ya da okula gidilir mi? Ya da şiir okunur mu? Okunmaz. Bunları yapabilmek için önce bir uyanmamız lazım, değil mi? O yüzden üçüncü cümle en başta olmalı. Yani annem sabah erkenden uyandırdı. Sonra evet kahvaltı yapılır. Fırfır'ın en çok sevdiği şey. <laughs> Evet öğretmenim. Kahvaltımızı da yaptık. Sonra okula gittik. Okulda da sınıfta güzel bir şiir okuduk. Arkadaşlarımız da bizi alkışladı. Yani önce 3, sonra 1, daha sonra 2 ve en sonunda da 4. Bu da gördüğünüz gibi B seçeneğinde var. 3, 1, 2, 4. 17. Hangisinin adında daha çok hece vardır? Çok da sevimli görünüyorlar, öyle değil mi çocuklar? A seçeneğinde dinozor var. Dinozor kelimesi ağzımızdan 3 kere de çıkıyor. Demek ki 3 heceli. Ayrıca bir sözcüğün kaç heceden oluştuğunu bulmak için o sözcüğün sesli harflerine bakarız. Dinozor kelimesinde kaç tane sesli harf var? Evet, I, O ve bir O daha. 3 tane sesli harf var. O yüzden dinozor 3 heceli. Peki kaplumbağa? Bakın, kap, lum, ba, ga. Gördüğünüz gibi ağzımızdan 4 kere de çıkıyor ve 4 tane de sesli harf var. Demek ki 4 heceli. Peki kurbağa derken ağzımızı kaç kere açarız? Kurbağa. 3 kere açarız ve 3 tane de ünlü harf var, yani sesli harf. Gördüğünüz gibi adında en çok hece olan hayvanımız kaplumbağa. Bu yüzden doğru cevabımız da B.
18. Aşağıda verilen sözcüklerden hangisi yanda verilen görselin ikinci hecesiyle başlar? Soruyu daha iyi anlamanız için helikopteri hecelerine ayırdım. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü, bu da dördüncü hecesi. İkinci hecesi neymiş? Li. Demek ki doğru cevapta öğretmenim ben söyleyebilir miyim? İkinci hecesi li ise terlik olamaz, heyecan da olamaz ama limon olur. Çünkü limon kelimesi li hecesiyle başlıyor. <laughs> Aferin Fırfır. 19. Yukarıda verilen heceler ile aşağıdaki sözcüklerden hangisi yazılamaz? Bakalım bir hecelere. Sa, kas, ya, ma. Seçeneklere bakalım. Ma, sa. Bakın ma, sa. Masa yazılabilir. B, K, ya. K var mı çocuklar? Kas var. Ama ya var. Bir de C'ye bakalım biz. Ne olur ne olmaz. Ma, kas. Bakın ma, kas. Demek ki kaya yazılamaz. Doğru cevap B. 20. soru. Son sorumuz çocuklar. Fırfır, bunu da sen oku yahu. Ben yoruldum. Tamam öğretmenim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isim yoktur? Teşekkürler Fırfır. Rica ederim öğretmenim. A. Akşam Cemal amcam bize gelecek. Çocuklar, insan isimleri özel isimdir. Zaten Cemal de burada büyük yazılmış. O yüzden A şıkkında özel isim var. B'ye bakalım. Haftaya Batı kente taşınacağız. Batı kent bir semt ismidir. Semt isimleri, şehir isimleri, yer isimleri özel isimdir ve büyük harfle başlar. Bu da doğru. C'ye bakalım. Markette teyzemle karşılaştık. Burada bir özel isim yok. Teyzem özel isim değildir. O yüzden doğru cevabımız C. Evet sevgili çocuklar, böylece videomuzun sonuna geldik. Anlamadığınız soruları yeniden izleyebilirsiniz ve tekrar çalışması yapmayı da ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. <laughs>